Buyurun.
Merhaba sevgili dinleyenler ve izleyenler, ben Rana Topatan. Kocaeli Kitap Fuarı'nın dördüncü günü de tüm hızıyla devam ediyor. Bugün yazar Ayşegül DEDE bizlerle. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, çok iyiyim, çok enerjiyim. İstanbul'dan buraya e, yine yeniden Kocaeli Kitap Fuarı için geldim.
Fuarımızı nasıl buldunuz?
Her sene üstüne eklenerek, beni şaşırtarak büyümeye devam ediyor. Öncelikle inanılmaz tebrik ediyorum Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne. E, kitaba, kitap sevgisi çocuklara kazandırmak, okuma alışkanlığı kazandırmak için bu kadar büyük bir yatırımı yapan herhalde Kocaeli'nden başka Büyükşehir Belediyesi de bence yok. Tek.
Teşekkür ederim. Bugün tarihi bir gün. Buraya gelmeden önce yedi Ekim e, İsrail'in Filistin'e uyguladığı ambargoyu artık bir soykırıma dönüştürdüğü bir gündü. İki yıl önce bugündü. Bugün bunu anmak adına, bu farkındalığı yaratmak adına dünya çapında bir rekor denemesi yaptık.
Evet. Hı hı.
dört bin yüz anne baba, dört bin yüz çocukla birlikte kitap okudu. Filistin Bizim kitabını okudu.
Hı hı.
Bugün böyle bir rekor, rekor denemesinde bulunduk. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki biz çocuklarla çalışıyoruz. En masum olan, en tarafsız olan. Bu konu çok hassas bir konu çünkü savaş mağduru ortada çocuklar var. Ee, gönlümüz onlarla, gidemiyoruz, göremiyoruz, el uzatamıyoruz, ellerini tutamıyoruz. Ama sesimizi ne kadar yükseltebilirsek en azından bugünkü görevimiz buysa bunu en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Çok büyük bir sosyal sorumluluk, insan hakları ile ilgili, çocuk hakları ile ilgili tebrik ediyorum bu çalışmayı.
Teşekkürler. Bir diğer soruma geçiyorum o zaman. Yazarlık serüveniniz nasıl başladı?
Yazarlık serüveni şöyle başladı. Ben bir eğitimciyim ve çocuklarla çalışıyorum yirmi yılı aşkın süredir. Çocuklar için içerik üretiyorum. İşim bu. Yani deneyim tasarımcısı olarak aslında kendimi adlandırmayı daha çok seviyorum öğretmenden. Çünkü bir şeyi öğretmeye değil, çocuklarla deneyimler tasarlamaya odaklanıyorum. Deneyim tasarlarken de benim nelere yeteneğim var? Dönüp ona baktığımda dedim ki ben çocuklar için şarkı söylemeyi seviyorsam şarkı söylemeliyim. Eğer beste yapabiliyorsam beste yapmalıyım çocuklar için. Çocuklar için hikayeler yazabiliyorsam kalemi elime alıp o hikayeleri yazmalıyım. Ee, çocuklar için resimler çiziyorum. Yani ben çocuklar için içerik üretiyorum. Yazı bunlardan sadece bir tanesi. Ne kadar farklı çocuklarla iletişim kurabileceğim dil var, ona odaklanmaya çalışıyorum. Yani yüzlerce dil var çocuğa ulaşabileceğimiz, çocuğa dokunabileceğimiz. Dans ederek de bir çocuğa ulaşabilirsiniz, sarılarak da bir çocuğa ulaşabilirsiniz, kitaplar vasıtasıyla da ulaşabilirsiniz. Kitap bunlardan sadece bir tanesi.
O zaman biraz da şuna değinmek istiyorum. Şu an dijital bir çağdayız ve çocukların istekleri de çok çabuk değişiyor. Siz hikayenizi kurgularken bu değişimi nasıl hesaba katıyorsunuz?
Dijital bağımlılık çok büyük bir handikap. Sadece Türkiye için değil, dünyanın her yerinde ebeveynleri ve öğretmenleri çaresiz bırakan çok büyük bir problem. UNICEF iki bin yirmi dört raporlarında üç tane mega trendten biridir ki bu eğitimi de şekillendirir. Bu trendlerden bir tanesi de teknolojinin bu kadar hızlı büyümesi ve yayılması. Evlerimizin hepsinin içine girdi. Okul öncesi dönem çocuklarına baktığımda e, bağımlılık dediğimiz şey normalde Yeşilay'ın çalıştığı, bizim çocukluğumuzdan bildiğimiz işte sigara, alkol, uyuşturucu bağımlılığını çok ciddiye alıp bununla ilgili çalışmalar yaparken ne yazık ki çocuklarımızın dijital bağımlı olduğunu, bağımlı kelimesini çocuğa yakıştıramıyoruz. Hele okul öncesi çocuğuna, ilkokul çocuğuna. Ee, bakın e, sigara bağımlılığı ile ilgili mücadeleye Yeşilay ilkokul gruplarıyla başlar. Alkol bağımlılığı ile ilgili mücadeleye ortaokul çocuklarıyla başlar. Bugün Yeşilay'ın istatistiklerine göre dijital bağımlılık yaşı Türkiye'de, ülkemizde iki yaş. Yani iki yaşta bağımlı olan çocuklardan bahsediyoruz. Yani bilinçsizce ellerine telefon, tablet verilen ve e, içerisine sim kart olmadan bile hemen hemen her çocuğun evde oyalandığı bir telefon ya da tablet var. Dolayısıyla bu noktada bizler yazarlar olarak, eğitimciler olarak ne yapabiliriz? Biz hep velilere şunu söylüyoruz, çözüm odağı. Bir şeyi yasaklayarak olmuyor. Yani bir şeyi elinden aldığınız zaman çocuğun eline bir şey vermelisiniz. Çocuğun elinden eğer o bağımlılığını çektiğinizde onun yerine ne sunacaksınız? Onun yerine sunulabilecek en şifai şey doğadır. Yani orman, doğa, doğanın kendi ritmi, oradaki hayvanlar, toprak, anda kalmak. Bugünkü e, fuardaki konuşma e, topiğim de toprakça konuşabilmek. Yani toprağın da bir dili var. E, toprakla konuşmayı öğretmek, bir dil öğretmek belki de çocuğa bir çıkış noktası olabilir. Ya da e, evet hikayeler, e, oyunlar, bütün bu duyusal deneyimler çocuklar için bir çıkış noktası olabilir. Ama e, veliler şurada çok takılıyor. Elinden alalım ama kriz çıktı. Yerine bir şey koymadan elinden bir şey almıyoruz. O zaman oturup kafa patlatacağız. Biz bunun yerine hangi deneyimleri çocuklar için yerleştireceğiz?
Geçenlerde yine sosyal medyada bir paylaşımla karşılaştım. Ee, bir ebeveyn çocuğuyla birlikte markete gidiyor ve daha önce çocuğuna abur cubur almadığı için çocuk abur cuburlara saldırmıyor.
Hı hı.
Hani ben kendi küçüklüğümü bilirim, markette almak isterdim.
Evet.
Buradan değinmek istiyorum. Sizce sosyal medyadan, dijital aygıtlardan çocukları uzak mı tutmalıyız?
Bir kere sıfır sekiz yaş dönemi dünyada erken çocukluk olarak kabul edilir. Doğrusu yüzde yüz sıfır dijital. Yani çok net hani o konuda buna karşı olduğumu söyleyebilirim. Ama şöyle de bir şey var, bir gerçek var. Şimdi bu çocuk ilk çocuk ve tek çocuksa, anne baba idealist ve gençse bu söylediğim ütopya değil, bu gerçek olabilir. Ama üç kardeş, dört kardeş, evde abiler var, ablalar var, anne baba çalışıyor. Şimdi gerçekçi olmak lazım. Dolayısıyla doğrusu tabii ki sıfır sekiz yaşta minimum Dijitalle ma- ekrana maruz kalması. Yani o, onu da ekran olarak genelleyeyim. Benim için bu televizyonu da kapsar. Yani ekrana minimum maruz kalmak en önemlisi. Ama buna engel olamıyorsa ebeveyn ve artık geciktiyse ve çocuk bağımlı olduysa o zaman yerine yerini doldurarak yine onu ondan uzaklaştırma. Ee, tadını bilmediği bir şey. Demin söylediğin çok güzeldi. Markette abur cuburun tadını bilmiyor. Benim e, ileri derece alerjisi olan bir öğrencim vardı. Ve e, bir gün e, unuttum, bir grup çocuk var, o alerjik. E, dondurma almaya gittik. Son anda aklıma geldi. Dedim ki şey dondurma alalım, hani paketli gıda yiyemediği için e, sorbe gibi bir şey hani ona alalım. Çocuk hayatında hiç dondurma yememiş ve hiç ilgi göstermedi. Yani diğer çocuklar için çıkış noktası orada dondurmaya ulaşmakken hiç hayatında tatmadığı bir şey tatmak bile istemedi. Ama e, mesela bu isterseniz abur cubur olsun, isterseniz dijital olsun, bir yerde bununla karşılaşacak çünkü biz teknoloji çağındayız. Ve çok hızlı bir şekilde de öğrenecek. E, dolayısıyla kontrollü bir şekilde önce yerini doldurmak, nelerden keyif aldığını, anı biriktirmek en önemli şey bu. Çünkü anılar duygu biriktiriyor, aidiyet hissettiriyor bize. Anı biriktirmeyi öğrenirse çocuk, alternatif bir sürü anısı olursa dijitale de olması gerektiği kadar yer verecek hayatında. Burada ebeveyne en önemli düşen e, konu çocuklarla birlikte anılar biriktirmek.
Peki çalışan anneler ve babalar?
Çalışan
Onlar bu süreçte neler yapacak? Mesela sizin kitaplarınızı vermek tabii ki onun yerini doldurabilecek bir şey. Eğer çocuğun kitaba ilgisi yoksa o zaman bir kursa mı yönlendirilecek?
Hayır, kurs değil. Şöyle, bu tabii ki çok genel konuşuyoruz şu an.
Hı hı.
Hani yaş grubu da önemli. Şimdi iki yaş bir çocuğu kursa verecek değiliz. Üç yaş bir çocuğu kursa veremeyiz.
Değil, evet.
Anne baba çalışıyor olabilir ee, ve gerçekten e, ekonomik olarak ya da e, hayat şartları olarak çocuğa yeteri kadar vakit ayıramıyor olabilir. Ama hikayeler, yani sinir bilimciler var. Hepimizin sosyal medyada takip ettiği, ben çok severim Serkan Karaismailoğlu, Sinan Canan. Şimdi bu sinir bilimcilerin e, söylediği e, ve uluslararası makalelerde, tezlerde de yayınlanmış e, çok önemli bir bilgi var. Beyin çok ilginçtir. Beyin mış gibi yaptığında da sanki onu gerçekten deneyimlemiş gibi algılar. Yani iyi bir hikaye anlattığınızda dinleyicinin beyni o deneyimi yaşamış olarak hayal eder. Bakın bedava. Yani iyi hikayeler anlatmak, bu kendi çocukluk anılarınız bile olabilir. Ama iletişim kurmak, konuşmak, iletişim çok canlı bir şey. Voleybol oynamak gibi. E, biraz ebeveynler şurada kaçırıyorlar. İletişimin özü bedavadır ve en sağlıklı şey, güvenli, güvenli bağlanmayı sağlayan şey de iletişim. Şimdi diyelim ki biz sizinle voleybol oynayacağız. Ben size Topu atmak, topu atabilme becerim yeterli değil. O anda bakmam lazım. Siz bana bakıyor musunuz? Bana dönük müsünüz ve topu karşılayacak mısınız? Çünkü o zaman ikili bir oyun olur bu. Ebeveyn çocuğun, çocuğu çok iyi gözlemlemeli. Çocuğun sırtı dönükken, çocuk e, iletişime kapalıyken değil, çocuğun iletişime açık olduğu anda çocukla iletişim kurmalı. Çocuğun hazır bulunuşluğu burada çok önemli. Ebeveynin bunu görmesi lazım.
Ee, şey diyorlar bu konuyla ilgili bir program izlemiştim. Genelde çocuklar annenin dediklerini değil de babanın dediklerini çok dinler. Çünkü baba her zaman gözün içine doğru bakar. Evet, hani babamla konuşurken babam gözümün içine bakıyor. Gerçekten ben de öyle hissediyorum. O açıdan e, çok haklısınız.
Yani ben orada kadın erkek ayırmayacağım. İletişim becerileri olarak hani bazen erkekler, bazen anneler.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Anneler orada biraz daha sınır e, koymaya çok çabalıyorlar. Çocukla daha yüz yüze muhatap oluyorlar. E, baba tabii ki çocuğu daha az görüyor. Babanın orada bir tık daha böyle e, yüz göz olmamış oluyor, öyle ifade edeyim. E, babaların orada bir yüz göz olmadığı için sözünün duyulmasında bir avantajı var. Onu kabul ediyorum. Ama e, kadın ya da erkek e, iletişim becerisi de bence resim yapmak gibi biraz yetenek, biraz istek, biraz çaba e, gerektiriyor ebeveynler için.
Teşekkür ederim. Bir de son olarak Kocaeli Kitap Fuarımız kapsamında sizden üç kitap önerisi istesek.
Çok zor bir soru sordun ama e, bugün geldiğim için öncelikle e, Gelincik Neden Kırmızı kitabını e, muhakkak, bu toprakça ne demek, toprakça dili, Çanakkale bizim için ne anlam ifade ediyor. O yüzden Gelincik Neden Kırmızı'yı söyleyebilirim. Ee, onun haricinde de e, yine çocuk kitaplarından konuştuğumuz için bu dijital bağımlılıkla ilgili Sarı Balon'un Yolculuğunu söyleyebilirim. Çocuklarda bu Yeşilay'la birlikte yapılan bir projeydi Sarı Balon'un Yolculuğu. Ee, bir de Annemin Çantası kitabını söylemiş olayım. Çünkü şimdi anneleri konuştuk. Bir koltukta kaç karpuz taşırsın dediğimde de aklıma annelerin işi hep daha zor babalardan annemin çantası olsun.
Teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Yayınımıza katıldığınız için tekrardan teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugün Ayşegül DEDE konuğumuzdu. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.